Exitcom doksan dokuzda Almanya'da, iki bin üçte de Türkiye'de kuruldu. Onun dışında bir Arabistan, Azerbaycan maceralarımız da oldu. Exitcom olarak Türkiye'de elektronik atıkların geri dönüşümüyle ve pillerin geri dönüşümüyle uğraşıyoruz. Ee, şu anda uzmanlık alanımız bu. Amacımız e, hem pillerin hem elektronik atıkları son noktaya kadar geri dönüştürmek. Bununla alakalı e, birçok tesisimiz var e, ve bunu R koduyla yapıyoruz. E, aynı zamanda bilgi güvenliği, kişisel verileri koruma koruma kanunundan dolayı hem evrak hem de dijital ortamdaki bilgilerin imhasıyla alakalı çalışmalarımız var. Elektronik atık ne dediğimiz zaman da yani günlük hayatta kullandığımız, içinden elektrik, benim tabirimle, içinden elektrik geçen e, her şey, cep telefonu, bilgisayar, işte buzdolabı, kablosu, işte şarj aleti, hayatımızda kullandığımız elektrikli, elektronikli malzemelerin atıl duruma düştükleri zaman çıkan atık türüne elektronik atık diyoruz. Elektronik atıkların içerisinde işte bu cep telefonu ve telekomünikasyonlarda işte dediğimiz gibi altın var, gümüş var, bakır var, paladyum var, indium var, tantan var. Mesela e, ki bu bilgisayar disklerindeki çok önemli nadir toprak elementi dediğimiz şu anda elektrikli araçta kullanılan ve güneş rüzgar güllerinde kullanılan neodyum mıknatısı var. Elektronik atıklar şu anda dünyada e, gittikçe önem kazanmakta. Türkiye'de de bayağı bir önemli bir konuma ulaştı. Çünkü özellikle bu elektronik atıkların içerisinde çıkan bu nadir toprak elementleri ve değerli malzemeler tehlikesinin dışında yine bu bilgi güvenliği elektronik atıkların öteki atık gruplarıyla aynı olmadığını gösteriyor. Bir de elektronik atıklar gerek işte bu elektronik malzemelerin fiyatlarının düşmesi, gerek daha çok kullanım alanlarının artmasından dolayı çok artışı öteki atıklara göre daha fazla artan bir atık türü. Ee, yani bu kapsamda elektronik atıklar şu anda gittikçe artıyor. Türkiye'de de şu andaki üç yüz bundan yani sekiz dokuz sene öncesi üç yüz dört yüz bin ton civarıydı. Şu anda bir milyon tonlara ulaştı. Elektronik atıkların içerisindeki bu e, nadir toprak elementleri e, önemli bir konu ve bunun yüzde doksan sekizi Çin'in elinde. Yani yarın bugün siz nadir toprak elementleri içeren bir işte diyelim ki bir motor, işte elektrikli aracın motoru veya güneş enerji, işte güneş rüzgar gülü gibi bir şey üretmek istediğiniz zaman bu neodyum mıknatısa <laughs> ihtiyacınız var. Bu da sizde yok. E bu da nerede var? Elektronik atıkta en çok kullanılan malzemelerden bir tanesi. İşte bundan dolayı Avrupa Birliği özellikle şu anda Amerika'da geçen Çin'le bu restleşmelerinde Çin'de döndü, bunları tehdit etti. Ben dedi sana nadir toprak elementi vermem. Yani bir yemek yapacaksınız ama yağınız yok. Yani otomatikman yapamıyorsunuz. Bu kapsamda önemli. Bilgiler hem yazılı ortamda hem de dijital ortamda oluyor.
Şimdi yazılı ortamdaki evrak boyutundaki bu bilgilerin ve dijital ortamdaki imha kısmıyla alakalı bir de silinmesiyle alakalı bir durum var. Bu silinmeyle alakası aslında bu da geri dönüşüm sektörünü ilgilendiren farklı bir boyut Avrupa'da. Bununla alakalı özel software'lerin yazılması lazım. Biz bunu daha önce de ben birçok kez yaklaşık altı yedi senedir, hatta on senedir bu konunun üzerine gidiyorum. Devletin kurumlarının veya artık özel kurumların bir software yazıp, ki yurt dışından geliyor şu anda bu software'ler, bunların akredite olarak akredite edilmesi lazım. Artık TÜV, işte T S E tarafından veya akredite bir kurum tarafından. Eğer ki bir bilgisayar çöpe çıkacağı zaman veya atıl duruma çıkacağı zaman bunların akredite programlar tarafından silinmesi lazım. Eğer ki imha olacağı zaman da, yani kullanılmaz hale getirilip tekrar geri dönüşüme gideceği zaman da Avrupa'da bununla alakalı gerek teknolojik olarak gerek de standartlar olarak farklı bir sistem var. Türkiye'de maalesef bu konuda ciddi bir açık var. Ben bunu yaklaşık yedi sekiz senedir söylüyorum ki son bir iki senedir ciddi ciddi olarak üstündeyim. Özellikle şu anda kişisel verileri koruma kanunundan dolayı birçok firma bunlara tabi. Fakat burada bilgilerin imha edilmesiyle alakalı kısımdaki bu süreç e, açık. Yani e, suistimal açık. E, biz bunu daha önce hem kuruma söyledik hem bakanlıklara söyledik, yetkili kurumlara. E, hali hazırda şu anda bir bununla alakalı detaylı bir çalışma yok. Ama Avrupa Birliği'nde bu böyle değil. Atıkların özellikle e, alınması, bunun işte taşınması, işte geri dönüşümüne kadar bir süreç var. Bu süreç tamamıyla denetim altında ve belli standartları var. Türkiye'de de bunun olması gerekiyor. Yani ülke için insanların e, bilgilerinin güvenli ortamlarda imhası için gerekli. Özellikle bu değerli metaller şu anda Türkiye ekonomisi için de çok önemli. Yani biz şu anda altın e, çıkartmaya çalışıyoruz ama elektronik atıktan eğer ki Türkiye'de uygun bir rafineri kurulabilirse bununla alakalı yatırım yapılıp e, Türkiye'ye yurt dışından da elektronik atıkları, bu değerli metal içeren elektronik atıkları buraya getirip e, burada bunları işleyip içerisindeki bu değerli malzemeleri kazandırıp ekonomiye katabilirsiniz. Bu da önemli bir konu. Eğer Türkiye'deki elektronik atıklar dönüşürse yaklaşık yedi ton altın çıkıyor. Türkiye bugün bunu topraktan e, çıkarttığı zaman yaklaşık yirmi ton, yirmi sekiz ton. Bugün Belçika Umicore dediğimiz tesiste yaklaşık yüz ton altın çıkarılıyor. Bunun dört misli gümüş, işte on misline yakında bakır var. Yine elektronik atıkların içerisinde bugün lityum iyon piller var. Bu lityum iyon pillerle elektrikli araç pillerin yapısı aynı. Yani bir şekilde e, elektronik atığı topladığınız zaman bu lityum iyon pilleri de topluyorsunuz. Ve yarın bugün şu anda Türkiye'de iki tane tesis kuruluyor. Bununla alakalı yerli üretim, fakat ham madde yok. İşte ham madde olmadığı zaman siz bu sefer milli olamayacaksınız. Yani yerli ve milli kavramı burada yarım kalmış oluyor. Bu bağlamda elektronik atıkları ciddi manada toplanıp ve düzgün proseslerden geri dönüştürülüp e, tekrar bu ham maddelerin kazanıl-, kazanılması lazım. Elektronik atığın tabii e, Tehlikeli kısmı da var. Bunlardan bir tanesi işte bu buzdolaplarındaki, özellikle eski buzdolaplarındaki C F C gazı, kloroflorokarbon gazı. Gerçi bunlar gittikçe azalıyor. Ee, bunlar tehlikeli. Yani bir gramı yaklaşık on bin kat, on bin kat egzozdan daha tehlikeli. Yani siz buradan bir arabayla Japonya'ya kadar gidip geldiğiniz kadar havaya emisyon yayıyor. Onun dışında elektronik atıklarda yine buzdolaplarında pentan gazları var. Bunlar da kırarken tehlikeli. Eğer ki bunları geri dönüşüm sırasında uygun prosesler yapmasanız patlayabilir. Yine elektronik atıklarda bu floresan enerji tasarruflu lambalar. Bunların içerisinde civa var. Ee, yine e, pillerde, işte bazı eski pillerde kadmiyumlu malzeme var. Ee, onun dışında elektronik atıklarda tehlikeli olarak işte kondansatörler olabiliyor. Özellikle bu yüksek güçlü devreler içerisinde P C B dediğimiz. Ee, yani başlıca tehlikeleri de bunlar. Tabii e, bir de elektronik atıkların geri dönüşemeyen plastikleri var bir kısım. Yüksek yanmaz, ısıya dayanıklı malzemeden yapılan. Bunlar da maalesef e, birçok firma tarafından e, doğaya terk ediliyor. Bu da ciddi bir sıkıntı çevresel etki açısından. E, yani şu anda başlıca tehlikeleri bunlar. Tehlikeli malzemeleri biz firma olarak e, eğer ki geri dönüştüremediğimiz varsa, eğer yakma prosesine uygunsa yakmaya, eğer yoksa da e, İzaydaş'a e, orada depolamaya, güvenli depolamaya gönderiyoruz. E, bu önemli ama mümkün olduğu kadar artık dünyada e, yakma e, işte veya gömme proseslerinin dışında e, şey olması lazım. Yani geri dönüşülebilir, tekrar döngüsel ekonomi dediğimiz olay ki şu anda birçok şeyde var. Üründe var, giyecekte var. Şu anda içecek, e, normal içecek şişelerinde falan da var. Elektronik atıklarda da bu var. Hatta Avrupa'da, e, dünyada <clears throat> bazı firmalar işte önümüzdeki seneler e, ürünlerinin belli bir kısmını geri dönüşümlü plastiklerden yapmak zorunda olacaklar. Bu, e, bu elektronik atık için de geçerli. E, artık atık yok zaten. Ham madde var. Bu ham madde en kötü ihtimal bir yakıt olarak bir ham madde oluyor. Ama e, gömme olayı mümkün olduğu kadar dünyada artık kalkıyor. Türkiye'de de artık bununla alakalı e, birçok çalışma var, birçok firma var. Önemli olan işte Türkiye'deki sıkıntı atığın az olması. Türkiye'deki pillerin geri dönüşümünü biz yapıyoruz. Ayırmasını ve geri dönüşümünü. Pili e, bir alkali piller var. Bu pilin yüzde altmış beş yetmişlik kısmını içeriyor. Lityum iyon piller var. Kadmiyumlu piller var. Civalı piller var. Biz bu tehlikeli olanları depolama sahalarına gönderiyoruz. E, alkali pillerle alakalı e, bunların işte içerisindeki e, mangan ve çinkonun ayrımını yapıyoruz. Lityum iyonlarla alakalı şu anda bir projemiz var. Bu lityum iyon pilleri araç pillerine alakalı iki tane Avrupa Birliği projesi kazandık bununla alakalı. İki ayrı üniversite ve Avrupa'da yaklaşık altı tane, toplam sekiz üniversiteyle beraber şu anda e, bu lityum iyon araç pillerinin geri dönüşümüyle alakalı. Yine Sakarya Üniversitesi'nde bir çalışmaya başladık.
Yine lityum iyon araç pillerinden tekrar e, eski hurda araç pillerin geri dönüştürülüp buradan araç pil, üreti, pil üretimiyle alakalı bir e, projemiz var. Bunun dışında e, şu anda pilot tesisimizi de kurduk kendimiz. Çalışmamız da devam ediyor. Laboratuvarımızı da kurduk. İşte amacımız e, Türkiye'nin yerli ara, yerli e, üretim pilinin inşallah Allah nasip ederse ham maddesini Türkiye'de üretmek ve bu yerli ve milli olayını tamamlamak. Çünkü şu anda e, tesisler kurulmuş olsa bile bu ham maddeler yurt dışından gelecek. Yani e, yurt dışından ham madde geldi mi gelmese siz burada bu pili üretemeyeceksiniz. Biz bunu e, Türkiye'de üretmek istiyoruz. Hedefimiz bu.